Ve maça Dümenspor başlayacak.
İki tane ligin yeni takımı. Metu Lig'in.
İlk maçlarına çıkıyor iki takım da. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Hangisi? Ve Selahattin'in vuruşuyla Dümenspor maça başlıyor. Keyifli seyirler. İbrahim alamadı. Şimdi Yusuf yeniden. Yusuf. Yusuf sıyrıldı. İçeri girdi. Şazada'dan inanılmaz müdahale. Hem kendi takım arkadaşını hem Yusuf yere düşürdü ama çok iyi müdahale yaptı.
Ön tarafta net bir oyuncu beklemiyor ama Şazada hep geride bekliyor.
Şimdi orada bir çıkmaya çalıştı. Rasul çıkamadı. Şimdi Yusuf verdi pasını Alperen'e. Bir daha Yusuf'a. Şazada'nın müdahalesi. Yusuf'un önünde kaldı. Yusuf karşı karşıya. Yetişti İskender. Yusuf harika vurdu. Şazada el var. Hakem gol verdi. Gol. Ama elle müdahale, evet bizim de gözümüze geldi. Hakem kaçırmıştı ama çok centilmen bir hareket. Buradan alkışlıyoruz Yusuf'u.
Bazen fair play'e gerek yok abi.
Evet.
Bazen fair play'e gerek yok.
Yani, ama burada fair play'ini yaptı. Yusuf elle değdi dedi.
Şazada'ya da nazar değdirdik <laughs> 2 dakikada.
Şazada ama orada da iyi müdahale yaptı ilk müdahalede. İkinciye yetişemedi. Topu da bırakmadı ama kaybetti. Geri alır mı? Şimdi Aktan verdi pasını. Mustafa kaleye baktı. Mustafa vurdu Anıl. Anıl çıkardı. Çok iyi müdahale. Defans düzeyi artmaya başladı sertlik <coughs> derken. Rasul'den güzel bir çalım. Eren karşısında Rasul. Rasul Şazada yardıma geldi. Rasul. Rasul ayağından çıkar topu. Mustafa yeniden Rasul'e. Rasul'ün şutu. Çok iyi organizasyon. Kaptan Rasul vurdu. Yandan dışarı gitti top. İyi geldi. Tralala tralala. Yusuf kontrol. Yusuf bugün cidden güzel oynuyor derken Yusuf. 2 kişi 3 kişi arasında Yusuf çıktı. Şazada'dan yine kritik müdahale. İskender bıraktı Mustafa'yı şimdi. 3'e 2 pozisyon. Mustafa uzaktan denedi kaleci Anıl. İki müdahale aldı topu eline. Uzun da gönderdi şimdi Alperen'e. Duvardan seken top. Şimdi Selahattin önünde kaldı. Selahattin'in şutu ve gol! Uzaktan çok güzel vurdu Selahattin. Dümenspor 1-0 öne geçiyor. Şimdi İbrahim var. İbrahim tek de oynadı direkt. Rasul'e. Rasul içeride arkadaşları var. Rasul pas düşüncesi. Mustafa kontrol etmeden vurdu defans. Kaleci. Dönen top. Bir daha Rasul'e. Rasul alır mı? Arkasında Osman var. Rasul. Mali yardıma geldi. Mustafa vurdu, gol! Mustafa'nın golü. Asist Rasul'den. Mustafa attı. Rasul yine hala ya bu kadar centilmenlik fazla hocam yani. Yere düştü, rakibini kaldırdı. Alperen biraz dinlenecek. 6 kişi devam edecek Dümenspor. İlginç bir maç bizi bekliyor hocam. Geri kalan dakikalarda cidden ilginç bir maç bizi bekliyor.
Tedavi olmaya gitti.
Mustafa takımına dedi ki bir kişiyi biz de yedek bırakalım dedi. Artık centilmenliğin top noktasına ulaşılacak seviye, cidden diyecek bir şey bulamıyorum.
Ben bu hatayı yapmıştım hocam bir defa.
He?
<laughs> 23 bitmişti maç. Hazırlık senemde 23 yenilmiştim Adana Demirspor'a.
Hocam yapılmama
Yapılmaması gereken bir şey. Bir kişi eksik halı sahada çok kendini belli eder. Sağ küçük olduğundan dolayı.
çok belli eder. Çok belli eder. Bakalım şimdi nasıl bir maç bizi bekliyor. Mustafa dedi biraz sakin oynayalım dedi.
Geriye daha fazla yaslanacaklar.
Evet. Alperen'in iyileşmesini bekliyor. Yusuf kontrol. Yusuf bugün cidden güzel oynuyor derken Yusuf. 2 kişi 3 kişi arasında Yusuf çıktı. Şazada'dan yine kritik müdahale. İskender bıraktı Mustafa'yı şimdi. 3'e 2 pozisyon. Mustafa uzaktan denedi, kaleci Anıl. İki müdahale aldı topu eline. Uzun da gönderdi şimdi Alperen'e. Duvardan seken top. Şimdi Selahattin önünde kaldı. Selahattin'in şutu ve gol! Burada Maçkolik'ten.
Mali de sekiyor.
Derken pas. Yusuf girdi araya. Şimdi İbrahim. İbrahim İskender yanında. İbrahim döndü soluna. İbrahim baktı kaleye. İbrahim pas düşüncesi Mustafa'ya geçmedi. Orada bir karambol. İbrahim çekti sonra. İbrahim vurdu. Anıl inanılmaz çıkardı. Belki de takımının içeride maçta tutma çalışan bir hareket derken Anıl yine bir kurtarış daha. Orada bir Mali de sekiyor.
Mali de sekiyor artık hocam.
Mali de sekiyor.
Yedek önemli bir şey hocam.
Yedek önemli bir şey. Fethi şu an yanıyor. Yorumcumuz şu an gerçekten içi gidiyor. Maça giremediği için. Şu an hakem Şehmus Mali'ye müdahale yapıyor. Konuşuyor şu anda. Tralelero Tralala takımı. Kaptanları Liri Liri Lala.
Hocam takım boyu görürsen çok açılıyor.
Çok evet derken ilk yarı bitiyor. İlk yarı 2-1 Tralelero Tralala'nın üstüne sona eriyor. Belirtisi pek galiba maç dediğiniz mücadeleci ruhunu göremedik. Şu an derken Selahattin attı geçti. Selahattin!
Cömertçe harcadı.
Selahattin inanılmaz bir pozisyon kaçtı. Yusuf kullanacak serbest vuruşu arkadaşlarına kalenin önüne doğru gitmesini istedi Yusuf. Yusuf uzun bir top. Şimdi Alperen, Yusuf ve gol!
Alperen değdi mi hocam?
Ben değmedi diye gördüm. Alperen değdi mi? Değmiş. Yusuf'un asisti. Ha değmedi mi? <laughs> Yusuf'un asisti diyecektim. Yusuf'un direkt golü. Seken top kaleciyi yanıltıcı yanı 2-2 oldu. Cidden atamayan atarlar oldu. Şu an durum eşit hocam. Bir anda durum nereye geldi? Aşağıda da geçti şimdi. Yusuf'un şutu. Aradan geçti top. Cihan'ın müdahalesi korner. Şu an baskıyı arttırdı Yusuf'la Selahattin'le Alperen'le birlikte. Bakalım.
Uyuyan dev uyandı mı hocam?
Aynen öyle. Vallahi uyandırdılar hocam. Osman'ı ileri doğru gönderdiler. Selahattin kullanacak.
Kornel şimdi Selahattin Alperen'e. Seken top Alperen şimdi. Alperen verdi pasını, Aktam girdi araya. Aradan bir çalım denemesi. Yusuf girdi şimdi. İbo. İbrahim çıkar mı topla birlikte? İbrahim çıktı. Önde arkadaşları var. Rasul var. Pas isteyen arkadaşlarına baktı. Mustafa ortada bomboş. Mustafa aldı topu. Kaleye baktı Mustafa! Mustafa, Mustafa, Mustafa. Aynı yerden ikinci golü bu sefer diğer kaleye.
Bugün topun gözü vardır. Vur bir şekilde girer.
Cidden Mustafa çok iyi yapıyor bu işi. Diğer iki denemesinde defansa takılmıştı. İki tanesinde de attı. Şimdi Aktan pası verdi Mustafa'ya. Mustafa kaleye baktı. Mustafa bir şut daha. Osman. Dönen top Mustafa kontrol. Osman. Osman Eren uzaklaştırdı Alperen'e. Alperen. Alperen orada geçit vermedi. Şimdi Mali. Mali topuk pası düşüncesi Alperen'de kaldı top. Rasul'ün baskısı. Çıkabilecek mi oradan? Şimdi Mustafa araya girdi. Mustafa!
Hocam.
Mustafa! Hem gol hem penaltı misali bir gol geldi. Çok kötü düştü ama.
Hocam bu arada iki direğe çarparak giren goller özellikle beni böyle hoşlandıran gollerdir.
Çok güzel gol ve hat-trick'ini tamamladı bu arada. Mustafa hat-trick'ini sakatlanarak tamamladı.
Çıkıyor mu Mustafa hocam?
İnanılmaz bir gol. Yere düşerken, faul yapılırken geldi gol. Yaptı. İskender! O golü de atıyordu resmen. İnanılmaz geldi. Kaleci Anıl'ın kurtarışı.
<laughs> Fark 2 ise Anıl'ın büyük payı var hocam.
Kesinlikle. Yani şu an biz bayağı farklı bir maç izliyor olabilirdik derken şimdi Mustafa sert bir top. Bomboş Resul. Bomboş kaçırdı. Mustafa harika bir pas attı. Yani cidden muazzam bir pas yerden o kadar kişi arasından. Ama Resul kaçırdı. Aktam girdi araya.
Yine aynı hata.
Yine aynı hata. Aktam bıraktı Resul'e. Aktam iyi paslaşmalar. Aktam harika bıraktı. Mustafa! Mustafa, Mustafa, Mustafa 4 oldu. 4 oldu. Gol krallığına göz kırpıyor Mustafa ilk maçında. Maç 5 oldu. 5-2 bir anda fark açıldı hocam. 3 dakikada 3 gol. Yani şu şansı vermiyorlar. Şimdi pas düşüncesi Mustafa. Orada Selahattin. Şazada'dan müdahale çok iyi. Şimdi Rasul karşı karşıya. Onur'dan inanılmaz bir kurtarış.
Parmak ucuyla.
Onur inanılmaz bir kurtarış.
Takımlar var bu ligde. Daha sert tepkilerle karşılaşabilirler.
Tabii ki, tabii ki hocam. İbrahim ilk topla birlikte iki kişiden sıyrıldı. İbrahim pasını verdi. Rasul'e, Rasul, Mustafa'ya. Mustafa'dan çok iyi pas Rasul'e. Rasul kontrol etti. İçeri baktı, Rasul çevirdi. Rasul bir daha çevirdi. Mustafa!
Yine gol.
<laughs> Mustafa neler yapıyor öyle? Topuyla muazzam bir pas. Aktam arka direkte tamamlıyor.
Hocam sen ilk yarı için Mustafa maçın kahramanı dedim. Ben hayır Şazada çok farklı dedim. Ama
Bir yeri iyi görmüşüz deriz hocam. Bizde de var bir şeyler. Biz de deriniz <laughs> diyebiliriz hocam. 5 gol, 1 asist ve inanılmaz bir asist geldi cidden.
Ve durum şu an 6-2 oldu. Yani şu an inanılmaz rahat pozisyon buluyor. Şöyle diyeyim.
Bunları yapmaları gerekiyordu.
Derken Selahattin Cihan uzun zamandır göremiyorduk kendisini. Ama onda da çıktı, kurtarışını yaptı. Şimdi Mustafa'dan inanılmaz bir top kontrolü.
Bunları ya aramaları gerekiyordu hocam.
Şimdi İskender. İskender harika bir çalım. İskender! İnanılmaz iyi gol. Topu aldı, defanstan çıktı. Şu an görüyorsunuz, kameralara yansıyor.
Hocam tişörtünde Gojira var.
Sever misiniz hocam?
Hocam severim. Gojira'nın Ayçara şarkısı vardı. Yorumladığı. O tarz, o minvalde bir performans izliyorum kendisinden.
Harika çalım. Bir alver ve muazzam bir gol. Onu kullandılar. Hani bu... Şimdi Mustafa. Mustafa Eren karşısında Mustafa. Mustafa. Mustafa iyi sürdü topu. Mustafa çevirdi. Direkten döndü top. Mali çizgiden çıkardı. Rasul atamadı. Rasul bugün çok şanssız. İbrahim pası Rasul Anıl yine çıkardı. Şimdi Şazada kaleye baktı. Şazada vurdu. Korner out. İnanılmaz pozisyonlar hocam. Etti topu şimdi Rasul. Mustafa iyi bir alver. Rasul girdi içeri. Ters ayak vurdu. Yine Anıl, yine Anıl ama hata geldi Mustafa. Mustafa çizgiden çıktı. Gol yok dedi hakem. Mustafa rovaşetaya kalktı. Bu performansını harika süsleyecekti.
İskender yine araya girdi hocam.
O ara hocam cidden ama Eren o golü engelledi. Osman şimdi Şazada. Şazada şimdi. Şazada uzaktan bir de gol atayım ben dedi. Ve maç bitiyor.
<laughs> Maç çok daha önce bitmişti hocam ama.
Kafada bitmişti zaten. 7-2. Tralala Tralala'nın üstünlüğüyle sona eriyor. Güzel bir maç oldu. İkinci yarı özellikle çok güzel enstantaneler izledik. Bugün yanımda olduğunuz için teşekkürler Fethi Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kısa bir yorum alayım, maç yorumu alayım.